Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi kolay gelsin diyelim. Hayırlı işler abi, nasılsınız, iyisiniz?
Şükür. Sen nasılsın?
Vallahi hayırdır abi. E, bakliyatlar nasıl abi? Bakliyat fiyatı nasıl diye sorsak abiye.
Bakliyat fiyatları normal. Bakliyat fiyatları herhangi bir artış falan olmadı.
Olmadı değil mi?
Yok. Aynı. İki süredir hemen hemen aynı gidiyor.
Bulgurun kilosu ne kadar abi?
Bulgur kilosu otuz otuz beş şeklinde e, aynen öyle devam ediyor.
otuz otuz beş. Bir sarı olanlar var, bir de esmer olanlar var. Sarı olan nasıl abi?
Esmer olan köy bulguru, sarı olan da Antep bulgurudur.
Antep bulguru.
Aynen.
Fasulyenin kilosu ne kadar abi?
Fasulye değişiyor fiyatları. üç dört çeşit ılgaz fasulyeleri var, e, Konya fasulyeleri var, yerli fasulyeler var.
Yani ortalama ne kadar fiyat abi?
Ortalama seksen beşten başlıyor, yüz elliye kadar fasulye var.
seksen beşten yüz elliye kadar.
Aynen.
Pirincin kilosu ne kadar abi?
Pirinç e, elliden başlıyor, yetmiş beşe kadar da pirinç fiyatları var.
Normal mi fiyatlar?
Bence normal.
Değil mi? Sence normal.
Bence normal yani şu e, şeye baktığımız zaman normal.
Allah doğru doğru piyasaya bak.
Artışlara baktığımız zaman bakliyat fiyatları çok çok güzel.
Mazotun litresi olmuş kırk beş elli lira de. Allah kolaylık versin diyelim abi.
Allah razı olsun. Çok
Peki nasıl satışlar nasıl abi?
biraz düşük.
Düşük değil mi? Önceden mesela bir hak fasulye alırdı insanlar. İşte bir hak bulgur alırdı.
O yok artık.
O bitti değil mi?
<laughs> Artık o artık onlar yok. O toplu alışverişler bitti.
Hak işi bitti de.
Evet, onlar bitti. on kilo fasulye, on kilo barbunya şeklinde onlar yok artık.
O iş bitti. Mu
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Peki mucura mı düştük desek, bir de mucur vardı.
Valla bence mucurda düştük artık kilo beş yüz gram.
Abi
Yani işte on milyonluk, yirmi milyonluk, elli liralık şeklinde gidiyor.
Allah kolaylık versin diyelim abi. Yani bu da alım gücünün aslında azaldığını gösteriyor, doğru mu?
Allah razı olsun. Evet, azaldı maalesef.
Allah herkese e, bereket nasip etsin diyelim abi inşallah.
Allah razı olsun.
E, size de kolay gelsin diyelim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Peki baharatta bozulma olur mu? Mesela şeyde baharat, bakliyatta.
Yok olmuyor.
Yani fasulye.
Aşırı sıcaklarda biraz oluyor ama havada e, çok aşırı sıcak olursa.
Peki e, pirinçte kurtlanma olur mu abi?
Olur.
Bö- böcülenme. Ne yapmak lazım orada?
Ya o aşırı sıcak, hayır hayır onlar falan çare değil.
Tuz falan
Aşırı sıcakların olduğu zaman tüketimi azalacaksınız. Yani azalacaksınız.
azalacak.
Sıcaklar geçtikten sonra o zaman çoğalabilirsiniz.
Anladım abi. Abi buradan peki ne dersin Çankırı halkına, vatandaşlara, Çankırı'yı yönetenlere?
Çankırı yönetenlere ne derim? Şimdi şöyle e, konuşayım ben. E, Çankırı'yla gerçekten e, ilgilensinler. Çankırı'nın dertlerini, sorunlarını dinlesinler. Halkı dinlesinler. Halk zaten onlara gerekli çözümü e, söyleyecek.
Söylüyor. Kendisi de söylüyor zaten.
Söyleyecekler. Söylüyor da.
Yani Çankırı'nın sorunu rektör değişimi değil. Çankırı halkının kendi sorunları var. Ona bakmaları lazım. Peki pazar yerinden memnun musun abi? Şöyle baktığımız zaman memnunsun.
Memnunum.
Belediyenin çalışmaları iyi diyelim.
Aynen.
Ee, ama Çankırı'yla, halkla, vatandaşla ilgilensinler.
Pazar yerine memnunum.
Doğru mu?
Kesinlikle ilgilensinler.
Ee, peki Çankırı halkına ne dersin abi buradan? İsim neydi abi?
İsim Mithat, Mithat Kılıç.
E, yerimiz hemen şeyde e, böyle pazar, pazar e, girişinde çarşamba pazarının.
Aynen. Aynı zamanda Ahmet Yesevi Camisi'nin orada Kılıçoğlu bakliyat var.
Allah hayırlı işler versin. Çok güzel. O zaman gelelim.
Aynı zamanda kesinlikle buyurun gelin.
Veresi satıyoruz mu?
Yunus A V M karşısında Helvacı Yakup Efendi var.
<laughs> Tamam abi.
Bekliyorum çay kahve içmeye.
Abi kolay gelsin diyelim. Allah'a emanet ol. Allah hayırlı işler versin inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun, iyi günler.
Allah razı olsun.
Şöyle de çekelim.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin. Hacı amca sen nasılsın? Hay maşallah. Allah sağlık sıhhat versin diyelim. Yaş kaç?
yetmiş iki.
Hay maşallah, Allah sağlık sıhhat versin ama eskiler yenilerden daha sağlam.
Onu Allah bilir.
Cenab-ı Allah elden ayaktan düşürmesin diye. Peki sen ne dersin? Buradan gençlere ne dersin? Vatandaşlara ne dersin? Çankırı'yı yönetenlere ne demek istersin?
Valla ben, biz burada fazla durmuyoruz. Biz İstanbul'dan geldik.
Öyle mi?
He.
O zaman geçmiş olsun diyelim. Bir İstanbul sallandı hafiften. Allah beterinden saklasın.
Amin inşallah.
Kolay gelsin, Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Abi iyi günler, Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.